Dünyada ilk 25'e giren Türkmenistan'da ortak Türkmen Türk Okulu'ndan yarışmacılarımız geldi. Selman Hocam hoş geldin. Sizin duygularınızı, düşüncelerinizi alalım.
Biz Türkiye Cumhuriyeti ve Türkmenistan Cumhuriyeti arasında anlaşmayla açılmış ortak Türkmen Türk Okulu'yuz. İlk defa Türkmenistan'dan bir takım dünyada ilk 25'e girerek Teknofest finallerine katılmaya hak kazandı. Biz burada ekmeğini yediğimiz, suyunu içtiğimiz kardeş vatanımız, ata vatanımız, ana vatanımız Türkmenistan'ı burada temsil etmekten çok mutluyuz, gururluyuz. Öğrencilerimiz böyle bir başarı gösterdiler. Ben Türkmenistan'a saygılarımı sunuyorum. İnşallah şampiyon olursak daha da mutlu olacağız. Şu anda Türkmenistan'da faaliyet gösteren bir okul dünyada ilk 25'e girmiştir. Çocuklarımız bunu başardı. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.